1683 II. Viyana Kuşatması. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, 4. Mehmet'i ikna ederek hem Macarların yardım isteğini yerine getirmek hem de Orta Avrupa'daki Avusturya'nın gücünü kırmak için Viyana üzerine sefer düzenledi. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Kırım Hanı'na kuşatma esnasında Avusturya'ya dışarıdan yardımın gelmesini engelleme görevini verdi. Kırım Hanı, Lehistan ordusunun Tuna'yı geçip Osmanlı ordusuna arkadan saldırmasına engel olamadı. İki ateş arasında kalan Osmanlı ordusu ağır bir mağlubiyet aldı. 1683 yılı, Osmanlı Devleti için zirveden dönüş ve sonun başlangıcı demekti. Kutsal İttifak. Viyana kuşatması sonrasında Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan atma için Papa'nın teşvikleriyle Avusturya, Rusya, Lehistan, Venedik ve Malta'nın yer aldığı Avrupa Hristiyan Birliği oluşturuldu. Kutsal İttifak denilen bu Haçlı kuvvetleri 1683 ila 1699 arası 16 yıl boyunca Osmanlı Devleti ile savaştılar. Osmanlı Devleti bu süreçte birçok cephede savaşmıştır. Bu savaşlarda en ağır yenilgileri 1691 Salankamen ve 1697 Zenta'da almıştır. 1699 Karlofça Antlaşması. İngiltere ve Hollanda aracılığıyla Macaristan'ın Karlofça kasabasında, Avusturya, Lehistan, Venedik ile Osmanlı Devleti arasında, 1699'da Karlofça Antlaşması imzalandı. Lehistan'a Podolya, Venedik'e Mora ve Dalmaçya kıyıları, Avusturya'ya ise Banat ve Temeşvar hariç Macaristan'ın tamamı verildi. Karlofça Antlaşması hükümleriyle Osmanlı reayası olan Katoliklere mezhep hürriyeti verilmesi Avusturya'nın iç politikaya müdahale etmesine imkan tanıdı. Osmanlı Devleti Batı'da ilk kez toprak kaybetti. Antlaşma müzakerelerine katılan Rusya ise uzun vadeli bir barışa yanaşmayarak 2 yıllık bir antlaşma imzaladı. 1700 yılında da Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Rusya'ya bırakıldı. Karlofça Antlaşması'nın önemi. Osmanlı Devleti ilk kez müzakere ederek bir antlaşma imzaladı. Bu barış antlaşmasının imzalanması her şeyden önce Osmanlı Devleti'nin saldırıdan savunmaya geçmesini simgelemekteydi. Karlofça Antlaşması'ndan sonra devlet idaresinde bürokratik unsurlar, askeri unsurlara göre daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Karlofça Antlaşması sonrası konjonktürel ittifaklar. Bu dönem, Osmanlı Devleti'nin izlediği dış politikanın yeniden şekillenmesinde ve konjonktürel yani şartlara ve menfaate göre ittifaklar kurmasında da etkili oldu. Fransa, Osmanlı Devleti nezdinde giderek itibarını kaybetmeye başladı ve bu boşluğu İngiliz ve Hollandalılar doldurdu. Levant ticaretinde yani Doğu Akdeniz ticaretinde üstünlüğü elinde bulunduran Fransa, ticari faaliyetlerde büyük düşüşler yaşadı. Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan Haçlı seferleri yerini Osmanlı ticaretinden daha fazla imtiyaz kopartma yarışına bıraktı. Ülkenin ekonomik kaynakları ile birlikte moral kaynağı da yok olmuş, yüzyıllardır geliştirilen ve insanlara telkin edilen Müslümanların hakim millet olduğu olgusu zedelenmişti.
Artık Osmanlı ıslahatları kendi iç dinamiklerinden çok, Avrupa ilham alınarak yapılmaya çalışıldı. Artık yenileşme hareketleri Osmanlı toplum ve siyasi hayatında ön plana çıktı. Osmanlı Devleti'nin belirli kesimleri Batı yaşam tarzının çekim alanına girdi.